Sigara gibi içime çektim her nefeste seni. Ah be zalim yarim, çok geç anladım sahte sevgini. Hayat bir gün seni de yakar, beni yaktığın gibi. Terk ettiğin günden beri kendimde değilim. En güzel günlerimiz olacaktı hani. Sahte sevgili. Sen kaybettin beni. Çünkü ben deli gibi seviyorum seni. Eyvallah der bu acıya da katlanırım. Ey sevgili, eyvallah, eyvallah sahte sevgili, eyvallah.
Kalbimde ümitler bittiği zaman, geceler boyunca ağlayacaksın. Benim yokluğumu hissettiğin an, kahrından ağlayıp yalvaracaksın. Kalbimde ümitler bittiği zaman, geceler boyunca ağlayacaksın. Benim yokluğumu hissettiğin an, kahrından ağlayıp yalvaracaksın. Sahte sevgililer terk ettiğinde benim yokluğumu anlayacaksın. Beni başkasıyla her görüşünde kaybettiklerine ağlayacaksın. Sahte sevgililer terk ettiğinde benim yokluğumu anlayacaksın. Beni başkasıyla her görüşünde kaybettiklerine ağlayacaksın.
Giden aradığını bulamadı mı geri dönmek ister. Sakın, sakın ola dönme geri. İstemem o yalan sevgini. İzin hep kalbimde kalacak. Unutmam, unutmam verdiğin sahte sözleri, sahte sevgili. Lakin bu kalp affetmez, bozmam artık yeminimi. İnan gönlüm bile alıştı seni kaybettiğimi. Lazım yok, lazım yok senden sonra hiçbir şeyin. Ellerimde sıcaklığını yitirmiş artık ellerin. Rüyalarımı süsleyen melek gibiydin. İnanmam artık sana. Anlasana sahte sevgili.
Beni dinlemeyip terk ettin diye, umutsuz yollarda beklettin diye, o büyük sevgimi yok ettin diye, vefasız kalbinden utanacaksın. Beni dinlemeyip terk ettin diye, umutsuz yollarda beklettin diye, o büyük sevgiyi yok ettin diye, vefasız kalbinden
Eyvallah, eyvallah, eyvallah der bu acıya katlanırım ey, ey sahte sevgili. Eyvallah, eyvallah.
Sahte sevgililer terk ettiğinde benim yokluğumu anlayacaksın. Beni başkasıyla her görüşünde kaybettiklerine ağlayacaksın. Sahte sevgililer terk ettiğinde benim yokluğumu anlayacaksın. Beni başkasıyla her görüşünde kaybettiklerine ağlayacaksın.
Ve sen de, ve sen de ödeyeceksin bu sahte aşkın bedelini. Ey sahte sevgili.